George Orwell'ın unutulmaz klasiği Hayvan Çiftliği'nin hikayesine gelin yakından bakalım. Büyük umutlarla başlayıp karanlıkta son bulan bir devrimin hikayesi bu. Her şey daha iyi bir yaşam hayaliyle başlıyor. Gelin isyanın ilk kıvılcımına bakalım. Beylik çiftliğindeyiz. Bay Jones'un yönetiminde hayvanların hayatı gerçekten çok zor. İşte koca reis, bu yaşlı ve bilge domuz onlara yepyeni bir vizyon sunuyor. Ve tek bir düşmanları olduğunu söylüyor. İnsan. Tek çözümse onu devirmek. Bu konuşma devrimin tohumlarını ekiyor ve o meşhur şarkıya ilham veriyor. İngiltere'nin hayvanları. Koca reis çok geçmeden ölüyor. Ama fikri domuzların liderliğinde alevlenmeye devam ediyor. İsyan aslında beklenenden çok daha erken patlak veriyor. Sebebi ise ihmal ve açlık. Ve sonunda kontrolü ele alıyorlar. Zulüm araçlarını yok edip çiftliği kendilerinin ilan ediyorlar. Özgürlük geldi, peki şimdi ne olacak? Elbette yeni bir toplum ve yeni kurallar lazım. Domuzlar bu yeni ideolojiyi bir sisteme oturtuyor ve adını animalizm koyuyorlar. İşte o meşhur yedi emir. Bunları herkes görsün diye ahırın duvarına yazıyorlar. Ama bu yeni kurulan düzen çok geçmeden büyük bir sınavla karşılaşıyor. Bay Jones geri dönüyor. Snowball, Jules Caesar'dan öğrendiği taktiklerle zekice bir savunma planı hazırlıyor. Ve sonuç, hayvanlar ağıl savaşını kazanıyor ve çiftliği başarıyla savunuyorlar. Zafer kazanıldı ama şimdi içeride bir güç mücadelesi başlıyor. İki lider domuz karşı karşıya. Snowball, idealist ve yenilikçi. Napolyon ise kurnaz ve acımasız. Anlaşmaları imkansız. En büyük anlaşmazlıkları ise yel değirmeni. Biri modernleşme, diğeri ise kıtlık diyor. Çiftlik tam anlamıyla ikiye bölünmüş durumda. Karar son bir oylamaya kalıyor. Snowball o tutkulu konuşmasını yaparken çiftliğin kaderi adeta pamuk ipliğine bağlı. Fakat Napolyon tartışmaya niyeti yok. Onun çok başka bir planı var. O gizlice yetiştirdiği köpekler işte şimdi sahneye çıkıyor ve Snowball'a saldırıyorlar. İsyanın kahramanı Snowball artık bir hain. Canını zor kurtarıp çiftlikten sürülüyor. Güç artık Napolyon'un elinde. Hayvan çiftliğinin rüyası bir kabusa dönüşüyor.